Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte sıfırdan meslek almadan oynama serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Samet var. Evet arkadaşlar, şimdi e, görüyorsunuz ki videodan önce biz biraz kasıldık.
Evet.
E, Bugatti aldık kendimize.
Fazla değil ya.
Bugatti aldık, altımıza çektik. Bir tane de arkadaşlar e, Bitcoin alacağız, satacağız demiştik. Gördüğünüz gibi bizim barımız var bir tane. Barından içeri giriyorsunuz. Hiçbir şey belli değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir şekilde Bitcoin olduğu gözükmüyor. Burada Bitcoin yok diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani hiç belli olmuyor. Yani polis geldiği zaman burada bu Bitcoin yok yazsın gidiyor. Ondan sonra tam hiçbir şey yok diyeyim gidiyor. Şimdi açalım Samet Bey kapıyı. Evet, şimdi içeride e, videodan önce kasıldık arkadaşlar.
<chuckles>
Biraz Bitcoin yaptık kendimize. Gördüğünüz gibi. E, az var zaten.
Hı.
Şimdi e, dediğimiz gibi videodan önce biraz Bitcoin kastık ve Bitcoin'lerimiz var. Samet sende de var değil mi Bitcoin?
<coughs> Ha ha ne var ne var ne? Ha?
<laughs> Bitcoin.
Ha, Bitcoin mi? Tamam, var var.
Evet.
Var. A aynen. dört. Bir dakika.
Kaç tane var?
dört art dört artı dört ne kadar yapıyordu?
yedi. yedi kardeş. Evet arkadaşlar, yedi tane Samet'te var.
yedi mi? Tamam. yedi tane.
yedi tane Samet'te var. Bende ee, iki tane var arkadaşlar. Gideceğiz, bunları satacağız. Mafya babasından izin aldık. İzin aldık değil, dur. Mafya babasıyla anlaştık arkadaşlar. Gideceğiz şimdi, gel kanka. Evet, dediğimiz gibi videodan önce kasıldık. Bugatti'miz var. Sesi kısalım da. Bugatti'nin sesi fazla. Gel kardeşim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Oyunum niye kasıyor arkadaşlar? Arkadaşlar tak.
<chuckles> Bundan sonrasını yürürüz. <chuckles>
<laughs> Bundan sonrasını yürüyoruz arkadaşlar, değil mi? Evet arkadaşlar. Geldik şu anda gördüğünüz gibi.
Geç karşıma.
Bu ne lan oğlum? Bu ne oğlum amına?
O, güzel bir yere benziyor.
Kanka şimdi e, bir internetçi olsam şuradan atlardım ama işte bize yakışmaz kardeşim.
Aynen, aynen. Rol rol.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Oturun bakayım gençler. Şunu alayım da.
Kaç kaç oldu durum? Durum kaç kaç?
Vallahi iki bir Macar.
İyi iyi.
Ah be.
Şimdik.
Baba masayı hazırlayayım dışarı.
Hazırla hazırla. Buraya da bir şeyler getir. Dolapta olacaktı meyve sebze.
Kanka <laughs> bir şey diyeceğim. Ben buna ne diye ne diye hitap edeyim?
<clears throat> Şimdi kanka hitap etme.
Buyurun beyler.
Şey yap. Şimdi biz bunları Bitcoin satacağız değil mi?
Ha.
Ben konuşayım o zaman.
Tamam.
Şimdi ilk öncelikle e, Bitcoin'lerimiz Bitcoin'lerimizi alıp geldik. Tanesine biz yüz elli bin diyoruz. Siz ne diyorsunuz?
Vallahi fazla.
yüz elli bin fazla.
Piyasada ben e, Deep Web'den yüz bin alıyorum.
yüz bin alıyorsunuz siz.
Gel buraya. Oğlum gel.
Kadir Bey, siz ne diyorsunuz peki?
Olur, fark etmez. Ama bu seferlik böyle oluyor ha. Haberiniz olsun. İlk müşterimizsiniz.
Dedik, sıkıntı yok.
Tamam.
Biz çantamızı verelim.
Ben çıkan olmuyor. İyi geçelim yemek yiyelim. Ben şunu alayım da bari. Hadi gidelim.
Yok tokuz. Sağ olun sağ olun tokuz.
Buyurun dışarıya.
Çok güzel.
Al al hayır hayır. Buyurun. Hazırladık hazır. Olmaz olmaz. Yürüyün.
Ya oğlum sizi mi kıracağız?
Oğlum yollara göster beylere.
Gel gel. Oğlum hayvanlar gibi acım.
Bey, beylere yola göster.
Hayvanlar gibi acım.
Kadir Bey, siz nereye gidersiniz?
Kadir Bey şarap mı içersiniz viski mi?
<laughs> Lan lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Kanka al oğlum al hepsini al oğlum.
Lan gerizekalı öküz gibi yiyor lan bunu koyayım.
Kadir Bey patron gelmeden yemeyin, patron çok sinirlenir.
Ee, biz ben açıkçası bir tekile alırım ya. Tekile var mı acaba?
Beyler. <clears throat> Şşt, pembe kafalı. Bir şey diyeceğim. Oğlum bak. Ben oturmadan kimse oturamaz buraya, tamam mı? Geç şimdi yerine hadi.
Bir dakika, bir saniye.
Kadir Bey indirir misiniz?
Tartışma, ta- tartışma yapmaya gerek yok bence. Tartışmaya gerek yok.
Tamam geç otur şuraya. Adabını bozma. Oğlum bak seni döverim ha.
Yürü sen hadi. Yürü, döverim bak seni. Gel bu tarafa.
Otur. Geç beyler siz de. Geç.
Tartışmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok. Tar-
Kanka hepsini ye amına.
Bir şey diyeceğim. Sen niye öküzsün?
<laughs> Oğlum ye boş ver amına. Bak şunu da alayım.
Hadi.
Sandviçler de güzelmiş ha.
Valla yemekler için çok sağ olun.
Oğlum sen git takviye yap. E, etlere takviye yap.
Tamam, hemen pişirip geleyim.
Bana da ekmek getir boş.
<laughs> Hepsini yapma.
Hemen pişirelim burada.
Ya bu şey güzel olmamış ya şu şarap. Bunda bir söyleyin de düzgün yapsın ya, bu ne?
Getiririm. Oğlum özel olarak ürettim lan.
<laughs> Oğlum bu admine kışkırtma gibi bir şey oldu ama.
Bak çürük üzüm de değil, taze üzüm. Hafif maaş üzüm.
Konuşalım artık, konuyu konuşalım.
Samet.
Etlerimiz tazedir.
Evet.
Almanya'dan getirdik.
Evet artık bir biz bitcoinlerimizi verelim, paramızı alıp gidelim.
Evet. Söz. Evet. İcraata geçelim artık.
Gençler, oğlum beyleri benim odama çıkın.
Bitcoin'lerimizi verelim.
Gel, gelin şöyle. Üst kata deme. Patron.
Yok yok ma
<laughs> Ailemde yemek yiyorum.
Şöyle sizi özel odamıza götürelim.
Kadir Bey'in öküzü için kusura bakmayın. Kendisi yürüyerek, koşarak içiyor da bazı şaraplar. Bunda bir takıntı oldu. Kusura bakmayın.
Oha lan no oha lan ne oluyor lan?
Yeniden.
No.
Şöyle
Evet burada mı vereceğiz malları?
Kadir Bey, kapıyı kilitlemişsiniz de.
Allah Allah ha.
demişim. Böyle.
Oğlum ne yapıyoruz lan biz?
Evladım.
Tamam yeter artık.
Evet hadi icraata geçelim artık.
Elinizde kaç tane var Bitcoin'den?
Bir.
dört artı dört kaç yapar?
Bitcoin'iniz var.
<laughs> yedi yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane bende var beyefendi. Şimdi ben içinde.
Bende de kaç? dört artı beş beş
Patron ne kadardan alıyor?
dört dört al dört. Bende de dokuz tane var.
Evet on sekiz tane toplam.
dokuz artı dokuz.
Yapıyor.
Rica etsem silahı indirir misiniz?
Ee, dokuz artı dokuz yirmi
Tatsızlık
Onun,
tane var
çıkmasın.
onun takıntısı var ya.
beyefendi. dokuz artı dokuz yirmi tane Bitcoin'imiz var beyefendi.
Tamam iki milyon.
Aynen iki milyon T L.
Tamam ben size iki milyon kasadan takdim edeyim. Oğlum deftere yaz. Kasadan iki milyon aldım.
Aga burada bizi öldürecekler bir şey değil mi? Buraya geldikse öldürecekler bizi.
Kanka dur. Kanka silahını cebine koy.
Arkadaşlar Bitcoin'leri al.
Ticaret gereği önce Bitcoin'leri alalım.
Yani.
Tabii.
Birader satıcı biziz. Parayı alma, almadan veremeyiz.
Oğlum bak burada benim kurallarım geç, anlıyor musun? Burada benim borum yeter. Ver şimdi Bitcoin'leri.
Tamam abi.
Cebimden çıkmıyor. Cebimden. Şunu da, şunu da, şundan da
Çık yukarı bak, polis molis gelmesin. Zaten bir şey olmaz ama neyse.
Patron tam tamına on sekiz tane.
Ben
yirmi tane. İki de sizden.
Artı iki.
parayı teslim edeyim.
Artı iki. <laughs> Ananı satayım ya.
Ay maşallah.
Oo. Ay maşallah. Kanka av ananı satayım var ya. Arkadaşlar bakın. Yani video dışı kasıldık biraz. Yani işin şakası bir tarafa.
Ee,
Ee, bir şey söyleyeceğim. Bağışta bulunabilir miyim size?
Değil mi?
Bağış yapabilir miyim buraya?
Sıkıntı yok.
Bunları bu.
Samet Bey bizde adettir de.
Kaç oğlum kaç ananı satayım.
Da yemek zorunludur.
Oo, teşekkür ederim.
Evet.
Bir dakika. Buradan hiçbir açılmıyor.
Sizden aldığım bir vardı
Burada bir
Tembeli de çağır.
da.
şey. Aha.
Şunları almak için.
Hı. Alalım sen bunu depoya götür.
Patron o kafa yapar, onu içme şimdi.
Tamam tamam.
Ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar almayalım onları biz. Siz verin bize.
Özü özü.
Silahları bırakalım, tatsızlık çıkmasın.
Yok almadık almadık tamam.
Tamam.
Haksızlık çıkmasın.
İyi günler beyefendi, bir daha
Hadi neyse hadi onlar da on,
Bağışta bulunayım şöyle.
hadi onlar da hediyem olsun, hadi hediyem olsun.
Bağış.
Hadi gidin.
Teşekkürler.
Tamam.
bir daha size iş yapacağız beyefendi, merak etmeyin.
Şimdi yolda şunları da alın.
Dur kapıyı. Heh, teşekkürler.
Yolda çevirme meyirme olur. Ağzınız kokmasın.
Yok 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 yok. Öyle bir şey yok şu anda.
İndirelim silahları. Patron. Pat
Aa!
Lan hayırdır oğlum. Evet arkadaşlar. <laughs> Anam bak bak bak. Bak çakala bak sen. Bak bak bak. Nerede lan? Bak gördüm arkadaşlar.
Oo.
patron.
Ezberçi mi? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ve de e, bize bize burada bizim borumuz öter falan diyorlar.
Aa.
Daha iyidir kardeşim yani. Yani oha bitcoinler burada. Al kanka bitcoinler bunda, al al. <laughs> Al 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 bitcoinler bunda.
Oo, coinler. Ler.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Samet demek istediğim bir şey var mı kanka?
Kardeşim vallahi güzel kârdı. Aşırı kolaydı bu arada.
Evet arkadaşlar, siz de gelerek Bitcoin e, bu arada sunucuya gelmeyi unutmayın. Sunucunun ismi Maderia Roleplay. E, gelip oynayabilirsiniz. E, mafya babasını öldürebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, e, görüşmek üzere.
Şurada biri daha var. Şurada biri daha var. Bir saniye.
Ağabey çocuk çoluğum vardır.
Selamünaleyküm.
Bir dakika, ağacın arkasında, ağacın. Bak şurada şurada.
Gördüm dur.
Buradayım burada, sıkma sakın.
Sıkmayacağız, sıkmayacağız, gel.
Dur dur, sıkma sıkma hacı. Gezmeye geldim, kimse yok diye.
<laughs> Nasıl kovalıyor mal?
Oğlum homu çekti bak.
<laughs> Oğlum çek.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Arkadaşlar sunu- sunucu sunucu bildiğiniz gibi değil.
Sunucu böyle değil arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Herkes om çekiyor.
Bak. Bak kesinlikle böyle bak arka <laughs> e, bunların hepsini biz ayarladık arkadaşlar. Onun için böyle olabilir. Yani neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.